Gel küçük küçük bak ben ne oluyor bana. Gel. Gel ben de seninle gideyim. Wow, burada bir ev var. Olmazlar ki beni. Benim şu kadarcık bloklarım var. Vay canına, bu nasıl bir ev? Kırılmıyor. Bir şey yapamam mı? Yaşasın, bir kılıç yapmayı becerdim. Kılıcımı buldum. Kırılmıyor, lanet olsun. Bir daha deneyeceğim. Bu bloklarımı. Ah, kırdım. Bu ne be? Ya bu buradan geliyor. Kapatmam lazım bir şekilde. Olmuyor. Ne yapacağım ben? Bunlar var. Ben çok korkuyorum. Aa, burada bir yer mi var? <clears throat> Kıramıyorum. <clears throat> Kırılmıyor, lanet olası. Ya. Ne de kırılmıyor? Şu gücüm. Ah, ah. Ay canına, burası böyle. Burada bir şey mi var? Bu kapılarda ne var? Bir. Allah Allah. Bu muydu? Yoksa bunda bir şey vardır ya canım bunun. Yok ki arkasında da. Burada var mı? Hadi. Burada var mı bir yerdedir canım? Yanlış. Neyse. Ben burada uyurum. Çok zor ama. Yemek yiyecek bir yok. Blok yapmaya çalışacağım. Sabah blok yapmaya çalışacağım. Yaşasın, bir tane. Bundan yapabildim. Bir tane de küçük bir et yapabildim. <laughs> Çok zor. Ama yapmam lazım. Şunu şuraya atayım bu çöplüğün içine. B.
Oh ne kadar güzel ateş baktım. Oh mis gibi mis. Yalnız ateşi buraya koymalıyım. Aynen. Tamam o kadar. Oh, ne kadar bakayım bir tane de koltuk yaptım. Nasıl bir koltuk oldu bu? Böyle eski misli bir koltuktur. Of sobam da söndü ya. Bence çok olsun. Okey. Bekleyeyim yemeğimi. <coughs> Ay ne kadar çok dondum. Ah, ne kadar güzel bir gün. Ah, bir pencere olmalı şurada yani. Gidiyorum. Burası bana ait değil. Eşyalarımı kırıp gitmem lazım. Ne çöplüğü varsa. Altın blok yapıp bu evi altın blok için bütün şeylerimi verdim. Bütün şeylerimi. Hep bunlardan bir tane kalmış arkadaşlar. Bir bir. Biri bilmiyorsanız yani yuh diyeceğim. Bir tane kalmış. Burayın hepsini altın yapmam lazım. Benim değil ama ne olsun. Burayı da böyle kapatayım. Yapan kişi demek altın bloğu kalmamış. Burayı altın dolduramamış. Mesela bir şey diyeceğim de keşke bu ev benim olsa. Ama kiminse. Ben de bu oyunu arkadaşlar daha yeni yükledim. Aralığı kestim oyunu. Yeni yükledim sizlerle oynamak için. Böyle adını bilmiyorum. Burada bloklar çıkıyor, alamıyorsunuz. Sadece böyle bir şey basıyorsanız oradan alıyoruz. Oyunu söylemek istemiyorum açık doğrusu. Uf, alamıyorum.
Aldım. Gördüğünüz gibi. Ay. Ne kadar güzel yağıyor. Bitti mi? Bizde de bir tane ev bulun. Allah Allah, bu evin damı mı var? Ama ben burada gizli bir yerim. Bakayım. Arkadaşlar ben dama çıkmak istiyorum. Ve söyledim gitti. Öyle.